Nerede kalmıştık? Doğduğum, büyüdüğüm, çocuklarımı büyüttüğüm, sokaklarında oyunlar oynadığım güzel İzmir'imizde kutlu bir yola çıkmış bulunuyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yola çıkan Bornova Eski Belediye Başkanı Olgun Atila, aday adaylık dosyasını Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na sunmasının ardından açıklama yaparak coşkulu kalabalığa seslendi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak müracaatımızı yaptık. Hep birlikte yeni bir yola çıkıyoruz, yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta bizlerle birlikte olmaya var mısınız? Var mısınız?
Açıklamasına "Nerede kalmıştık?" sözleriyle başlayan Atila, "Bornovalılar bizim kefaletimizdir" dedi.
otuz ilçenin bütün sokaklarında, bütün mahallelerinde bizi göreceksiniz. Biz her zaman sokakta olmaya çalıştık ve bunu böyle yaptık. Bütün İzmir'imizin güzel insanları, bizi tanımayanlar, Bornovalı tanıdıkları varsa onlara sorsunlar. Onlar bizim kefaletimizdir.
Kentin sorunlarını işaret eden Atila birliktelik vurgusu yaptı.
Hep birlikte sivil toplum örgütlerimizle, üniversitelerimizle, meclis üyelerimizle, kent konseylerimizle, muhtarlarımızla, kısacası bütün hemşehrilerimizle birlikte kenti yönetmeye talibiz. İzmir'imizin efsane başkanı, büyük başkanımız rahmetli Ahmet Piriştina'yı da rahmetle ve minnetle anıyorum. Ve size söz veriyorum, onun gibi İzmir aşığı bir belediye başkanı olacağım. Yine beraber on yıl çalışmaktan büyük onur duyduğum dürüst başkanımız Aziz Kocaoğlu'nun da size selamını getirdim. Onun için de buradan selam olsun, alkışlarınızı istiyorum. Yine görevinde başarılı olan kıymetli belediye başkanımız Tunç Soyer Belediye Başkanımıza da buradan sevgilerimi, saygılarımı istiyorum. Onun için de buradan güçlü bir alkış istiyorum değerli dostlarım. Kendisine de başarılar diliyorum.
Anket ve ön seçimi işaret eden Atila, "Biz hepsine hazırız" dedi.
Burada önümüzdeki süreçle ilgili anket, eğilim yoklaması, ön seçim gibi seçenekler var. Biz hepsine hazırız. Buradan hodri meydan diyorum. Sizden aldığım güvenç ve kararlılıkla her türlü yarışa girmeye hazır ve kararlı olduğumu bir kere daha ifade etmek istiyorum.